Kolay mercimek çorbası için yağ attım. Biraz mısır unu var, biraz nane var, biraz pul biber var. Kekik de var. Bunu böyle biraz kavurduktan sonra azıcık hemen bir su bardağı da mercimek yıkamıştım. Onu atacağım. Evet. Altını kıstım. Yakmamamız lazım. Hemen bir su bardağı da mercimeği yıkadık. İçine attık. Biraz şu şekilde, çok fazla çevirmiyoruz. Biraz çevirip üstüne de suyunu verip kaynamasını bekliyoruz. Tuzunu da atacağım. İsteyen tabii ezogelin tarzında da yapabilir. İçine biraz pirinç de atabilir. Ve salça da kullanabilir. Ama bizimkiler sarı mercimek tarzını sevdiği için sarı mercimek gibi yapacağım. Evet, şimdi birazcık şöyle azıcık, çok kavurmayacağız. Şimdi suyunu veriyorum. Diyelim ki 4 kişilik bir aile içecek. 680 litrelik kavanozda boşalttım. Bir tane daha boşalttım. Bir tane daha boşaltıyorum. Evet, bir de bir kavanozun yarısı kadar da su boşaltacağım. Evet, tuzunu da değirmenle kırdıktan sonra kaynamasını bekleyeceğim. Kaynadıktan sonra 5-10 dakika kaynattıktan sonra blenderdan geçireceğim. Blenderdan geçirdikten sonra tekrar kaynatacağım. Ve afiyetle yiyeceğiz. Pratik, kolay ve sağlıklı bir mercimek çorbası yapıyoruz. İsteyen soğan da kavurabilir. Ama bizimkiler soğanı sevmedikleri için bu şekilde yapıyorum. Evet, kaynıyor. Biraz da böyle içleri pörtlemeye başlamış diyelim. Biraz daha kaynadıktan sonra robottan geçireceğim. Blender'dan. Ondan sonra biraz daha kaynatacağım. Artık servise hazır. Şimdi blenderdan geçirelim. Dikkatli olalım, sağa sola sıçramasın. Evet, geçirdik blenderdan. Süzgeçten geçirmekten daha iyi. Neden? Çünkü tüm posası, her şey içinde, tüm vitaminler içinde. Kemik suyu kaynatan, tavuk suyu kaynatan varsa içine atarsa lezzet bir tık daha yukarıda olur. 3-5 dakika kaynattıktan sonra servisimize hazır artık. Evet, mercimek çorbamız hazır. Artık altını kapatıyoruz. İsteyen pul biber yakıp üstüne renk versin diye atabilir. Evet, mercimek, kolay pratik mercimek çorbamız hazır. Servis hazırladık. Bu pişesiye kadar da salatamızı yaptık. Lahanaları doğradık. Havuçları rendeledik. Soğanları doğradık. Tuzladık. Ve karpuzumuz da hazır. Afiyet olsun.